Kur'an'da Davud ile bağlantılı 99 koyun anlatısıyla Tevrat'taki anlatı arasında sanki çelişki varmış gibi görünür. Biri gerçek bir olayı, diğeri ise temsili bir olayı anlatıyor gibidir esasında. Burada bakış açımızı metinsel düzlemle sınırladığımızda evet, yüzeysel bir çelişki varmış gibi görünüyor. Oysa Kur'an ve Tevrat anlatıları arasında iki katmanlı bir anlam ilişkisi olması da mümkün. Bunlardan işte ilki tarihsel olay katmanı, ikincisi ise sembolik temsil katmanı. Şöyle yani, Davut gerçekten iki adam arasındaki koyun davası benzeri bir olayı yaşamıştır. Kuran bu yönüyle olayın tarihsel karşılığını aktarıyor. Yani Davud'un iki kişiyle karşılaşması, korkması ve ardından hüküm vermesi bu anlamda reel bir mahkeme sahnesidir. Bu Natan öncesi yaşanmış gerçek bir olay aslında. Ancak Kuran bu olayı aktarırken yalnızca bunu öne çıkarmaz. Aynı zamanda Batşeba hadisesine dolaylı bir gönderme de bulunarak Davud'un geçmişteki hatasına ince bir şekilde dokunur. Yani olay hem tarihi hem teolojik bir öz eleştiri anlamı kazanır bu anlamda. Natan'a baktığımızda ise Natan daha sonra bu yaşanmış olayı alır, Betşeba bağlamında Davud'a bir uyarı olarak kullanır. Yani Davud'un kendi hayatından bir kesiti alarak sembolleştirir. Bu durumda da Tevrat'ta anlatılan şey Natan'ın temsili bir hikaye uydurması falan değil, gerçek bir olayı ahlaki bir ayna haline getirmesi olur. Sonuç olarak Kuran olayı yaşanmış bir vaka olarak anlatır. Tevrat ise aynı olayı ibret niteliğinde bir temsil biçiminde yeniden kurgular. İşte aralarındaki bu fark bir çelişki falan değil, anlatının işlev farkı. Kuran tarihi ve ahlaki boyutu kururken Batşeba olayına üstü kapalı bir atıf yapar. Tevrat ise bu olayı peygamberlik eleştirisinin sembolik bir formuna dönüştürmüş olur.